Evet, Periskop'ta üçüncü yayına başlamak zorunda kaldım. Lütfen yayın sırasında telefon etmeyin. Ee, telefon neden yayın yaptığım için yayın kesiliyor. Ee, kaldığımız yer neresiydi? Abdullah Argun Çetin, Yeşil'in sağ kolu suikast tam listesini vermeyi kabul etti. Ve Türkiye'deyim. Bu listeyi nasıl e, alacağım diye düşünüyorum. Özel harf ve MİT'e çaktırmadan nasıl bir yolla alabilirim diye görüşme yapacağım Hong Kong'la ama kendi telefonumdan yap- yapsam anlaşılacak. Bu nedenle e, hiç tahmin etmeyecekleri birinin telefonundan aramam gerekiyor. Tabii ben bunu düşünürken Alanya'da Faruk Arslan gelmiş diye arkadaşlar toplandılar. Benim arkadaşlar da pek öyle cemaatçi pek yoktur. Cemaatten kimse yoktur Alanya'da. Ee, Süleyman Efendi'nin talebeleri vardır. Ülkücüler vardır. C H P'liler vardır. Atatürkçüler vardır. Ee, ateistler vardır. Yani e, böyle e, sandıkları gibi <laughs> cemaatçiler beni dinlemiyor zaten o zamanlar. Abarttığımı falan düşünüyorlar. Komplo teorisi kitapları yazdığımı düşünüyorlar. Gerçekleri yazdığım halde, doğruları yazdığım halde. Bu nedenle etrafımdaki dinleyiciler pek öyle cemaatten insanlar değiller. Ee, etrafımı çevirdiler. Faruk Arslan güzel hikaye anlatır. Film seyreder gibi, film izler gibi dinliyorlar. Çıt yok. Şeye döndük yani, e, meşhur bir vatandaş vardı ya, Hasan Kaçan mıydı? E, <laughs> hikaye anlatıyordu televizyonda, ekmek teknesinde. Onun gibi dinliyorlar böyle. Çıt yok. Kahvehane gibi. Anlatıyorum şimdi olayı. Dehşetli olayı anlatıyorum aslında. Darbeyi anlatıyorum. Darbenin gelişini anlatıyorum. Bir darbe ilerliyor. iki bin birden beri bir darbe ilerliyor ve çok emin adımlarla ilerliyor. Fakat maskeli. Erdoğan maskelemekle meşgul. AK Parti çaktırmamaya çalışıyor ama çoktan yakayı teslim ettiler. Teslimi silah ettiler. E, deklar etmediler sadece. Çakallık yapıyorlar. İşi hırsızlığa vurdurdular, haramiliğe vurdurdular. Çalabildiğimiz kadar çalalım diye uğraşıyorlar. Ee, henüz Bülent Arınç gelip Hoca Efendi'ye biz teslimi silah ettik Ergenekonculara. Onları çıkaracağız. Kusura bakmayın. Kendi başınızın çaresine bakın dememiş. Yani iki bin on üçün Mayıs'ı olmamış. Bir sene öncesi iki bin on ikinin Mayıs'ındayız. Haziran'ındayız. Benim Türkiye'ye ta- geldiğim tarih Haziran iki bin on iki. Ee, tabii ben anlattıkça heyecan dorukta, Ee, şey, şey de var. Alaaddin Çakıcı'nın eski mematisi Musa da orada. Ya uşağım diyor. Polat Alemdar mısın dedi ya. Abim dedi ya dedi Polat Alemdar dedi bunun kadar yok dedi. Bunun kadar iş, iş yapmamıştı. Dalga geçiyorlar benimle. Zaten dedi burada da bizim canımız sıkılıyor dedi. Abimle Musa da şeydir, belediye başkanı ve milletvekili dövmüştür. Ben de onlara dalga geçiyorum. Ya şu milletvekili Cengiz Aydoğan'ı nasıl dövmüştünüz? Bana bir anlatır mısın diyorum. Adam spor yapıyormuş. Ee, e, bunlar da kuş avlıyorlarmış. Parkta. Parkta. Ellerinde silah. Av tüfeği. Cengiz Aydoğan koşarken durmuş. Burada kuş avlayamazsınız demiş. Sen kim oluyorsun lan demişler. Adam siz benim kim olduğumu bilmiyor musunuz demiş. O da mübarek bir adamdır. AK Parti'nin ilk dönem milletvekillerinden daha önce belediye başkanlığı da yaptı. Mübarek bir adam. Alanya'nın belki de politikacı olarak yetiştirdiği en iyi insan. Adama patagü girmişler. Abim iyi boksördür. Bir iki yumrukta devirir adamı zaten. Haşat eder. Musa zaten deli. Ee, Cengiz <laughs> Aydoğan ve korumalarını güzel bir dövmüşler. Oraya koruma moruma takmazlar bizimkiler. Deli, psikopatlar. Tabii e, belediye baş, e, milletvekili AK Partili attırmış içeri bunlara. Bir gün güzel bir polis dayağı çekmişler içeride. Diyorum abi ne oldu içeride? İyi dayak yedik diyor. Eşekten su gelene kadar dövdüler. Peki akıllandınız mı dedim. Musa diyor yok diyor, bunda akıllanma yok ki diyor. Babası zaten küçükken beri dövüyor dedi. Hiç e, akıllandığını sen gördün mü abinin? Yok dedim, görmedim. Akıllanma yok. Kabadayı bunlar. Bana da, da bende de dalga geçiyorlar. Sen Polat Alemdar mısın diye. Canımız sıkılıyor dediler. Hadi bizim başımızı belaya sok. Ben de zaten bu Argun Çetin'le bir telefon arıyorum. Abi dedim telefonunu verir misin dedim. Bir mesaj çekeceğim dedim. Bir e-mail atacağım dedim birine. Ve başın dedim belaya girecek. Dalga geçiyorlar. Başımız belaya girmez diyorlar. Bizi kimsenin, bizim başımızı kimse belaya sokamaz diyorlar. Çok iddialılar. Ben de iddialı adamları severim zaten. Ver bakayım telefonu dedim. Abdullah Argun Çetin'e mesaj geçtim. Şu dosyayı dedim nasıl göndereceksin? Ee, bir telefon buldum dedim. AK Partili dedim. Buna bir şey olmaz dedim. Derisi de kalındır. En fazla bir şeyler alırlar. Biraz döverler dedim. Bir şey olmaz dedim benim abime. Erdoğan'ı deli gibi seviyor dedim. Yani O nedenle dedim bir şey olmaz. Zaten dedim e, telefonunu dedim ele geçirseler bile e, yazıyorum. E, içinde bir şey bulamazlar. Turistlere cimbom, Afrika, seksi e, e, joklar, espriler. E, kafayı da yerler dedim yani. Bu özel harpçiler çözemezler dedim. Benim abimi çözmeleri mümkün değil dedim. Dalga geçiyorum. Ama işin gerçeği de bu. İyi dedi, dosyayı gönderiyorum. Ama dedi başımı belaya sokacaksın Faruk diyor. Ben tabii Saldıray Berk'in fişleme dosyasından haberim var. Suikast dosyasından. Ee, dosya geldi. <laughs> Dosya geldi ama e, sabahleyin aynı gün, gün akşam konuşuyorum. Sabahleyin abimin telefonu bozuldu. Telefon çalışmıyor. Şeyi, telefonu açamıyorum. Abi dedim e-mailini var. E-mailden de götüreceğim bir dosya var. Abi diyor telefonum bozuldu diyor. Ne yaptın diyor. Dedim başımızı belaya soktu dediniz. Ben de başınızı belaya soktum. Nasıl bir belaya soktun bizi oğlum dedi. Çok büyük bir belaya soktum dedim. Hala bana inanmıyor. Telefonu tamire götürdü. Zaten mitçiler de telefonu hak dediler ki tamirciye götürsün. Tamirci de mitçi. Kime götürecek, götürecek, götüreceğini de biliyorlar galiba. Takip ediyorlar. Telefonu üç gün çıkmadı tamirciden. Telefonu tabii kopyaladılar. E, abimi araştırıyorlar. Ne bulacaklar? Tam, e, abimin bütün e, ilişkileri Rus e, gemisi, bot turu yaptığı, e, Almanlar, Hollandalılar, İsveçliler, Norveçliler, hepsi turistler. Kimi Almanca, kimi İsveççe, kimi Norveççe, kimi Rusça, kimi İngilizce, hepsi de kırık, e, bozuk e, dil. Kullandığı jargon da zaten e, şey, çok seksi bir şey kullanır. <laughs> e, kabadayı ayakları. Anlayamıyorlar zaten. Abimin ben Türkçesini de anlayamıyorum. Ki Almancasını, İngilizcesini çöz, çözebilsinler mitçiler. Çözemezler. Ben bile çözemiyorum yani. Türkçesi de bozuk yani. Türkçesini anlayamıyorum. Ee, tabii üç gün sonra telefon geldi ama her şeyi silmişler. Ee, dosyayı aldık tabii. Dosya elimizde. <laughs> Dosyada yazıyor kimleri öldüreceklerini. Adamlar baştan beri katil. Niyetleri kötü. Bana kimse inanmıyor. Diyorlar Faruk abartıyorsun. Olamaz bu kadar da diyorlar. Fakat oluyor. Suikast listesindeki insanların çoğu yurt dışına gittiler. Ee, ve yakayı kurtardılar. Yakayı kurtaramayanlar Türkiye'de işkence görüyor.
İşkence görüp de öldürmeye çalıştıkları, intihara sürükledikleri ve intihar süsü verip infaz ettikleri var. Bağırsakları patladıkları var. Yani insana makatına cop sokulur da elektrik verirse ne olur? Bağırsaklar patlar. Şiş sokulursa ne olur? Bağırsaklar dışarı taşar. Organlar zedelenirse ne olur? Karaciğer ve iç organlar iç kanamadan ölür. Dolayısıyla e, katil bunlar. İnsan kaçırıyorlar şimdi. Kırkı geçmiş. Nerede oldukları belli değil. Ben size söyleyeyim nerede olduğunu. Birkaç tane adres yayınladım. Ankara'da, İstanbul'da, Malatya'da, Samsun'da, Antalya'da. Ne yapabilirim ki başka? İllegal yerler, çiftlikler, eski fabrikalar, sanayi yerleri, polis merkezi değil, askeri birim de değil. Ama zulmü yapanlar polis kıyafeti giy- giymiş özel harpçiler e, ve askerler bunlar. Maalesef Ergenekoncu, şerefsiz ateist, komünist, dinsiz köpekler, domuzlar, tecavüz timleri, işkence uzmanları e, insanları öldüresiye dövüyorlar. Her türlü işkence yöntemi var. yetmiş çeşidi var, anlatayım mı hepsini? Şişe sokmayı anlatayım mı? Nasıl şişe sokuyorlar? Nasıl e, insanları aşağılıyorlar? Anlatayım mı? Gerek var mı? Gerek yok. E, Malatya'da bir abimizi çiftlikte dövüyorlar on beş gündür. Bir ay dolmadı. Bir ay otuz günlük standart işkence var. Hapse giderse kurtulacak, ölme, eğer ölmezse otuz gün içinde. Ancak liderleri öldürme planları var. Lider gördükleri insanları eğer ikna edip biat ettiremezlerse, kendileri kullanamazlarsa, itirafname imzalamazsa öldürene kadar uğraşıyorlar. Ölmese bile aldığı işkence ve darbelerle çok uzun yaşamayacağını öngörüyorlar. Çünkü sağlık sorunları oluşuyor. Adamın mesela böbrek sorunu varsa böbreğe vuruyorlar. Eğer e, nerede rahatsızlık var, hastalığı varsa oraya çalışıyorlar bu şerefsizler. Ölene kadar uğraşıyorlar. Maalesef o kadar çok travmalar var ki, o kadar çok insanı mağdur ettiler ki hepsi iyi insanlar, hepsi iyi Müslümanlar. E, işlerinde solcular da var, e, işlerinde aydın insanlar var, akademisyenler var, hakimler var, savcılar var, askerler var. Türk, Türkiye'deki her kesimden he, iyi insanlar, hep eğitimli insanlar, Türkiye'nin geleceği olan insanlar, elli yılda yetişmiş insanlar. Bunları yok ediyorlar. Kaçabilen kaçıyor. Kaçamayanlar yakayı kaptırıyor. Suikast timleri şu anda Türkiye'nin dört bir tarafında ve yurt dışında kol geziyorlar.
Yurt dışında bazı yerlerde e, saldırı yapmayı planladılar ama yurt dışındaki hizmeti fazla küçümsemişler. Hemen yakalandılar. Kanada'ya gelirlerse zaten hemen yakalatacağım. Kim olduklarını da biliyorum. Kanada'dan adım attığınız anda yakalatırım sizi. Kimle dans ettiklerini hala anlayamadılar. Ee, ama yurt içinde öyle değil. Türkiye içinde krallar. İstedikleri insanı mağdur etme kapasiteleri var. İstedikleri insanı öldürme kapasiteleri var. Kimseyi dinlemiyorlar. Hiçbir kanun, hukuk takmıyorlar. Anayasa, manayasa hikaye. Komisyon kurmuşlar. Mecliste güya elli altı bin kişi başvuramaz. K H K mağdurları başvuramaz. Yani mağdur olanlar komisyona başvuramıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yolunu böyle tıkadılar. Türkiye'de iç hukuk bitmedi. Biz daha iç hukuku e, kullanmadıkları için usul gereği red edildiler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden. Adamların kurduğu e, komisyon da mağdurların dilekçelerini kabul etmiyor. Ne yapmaları lazım? Bireysel olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvurmaları lazım. Anayasa Mahkemesi'nde Zühtü Arslan adlı bir şerefsiz oturuyor. Özal'ın zamanına gelmiş, eski cemaatçi, cemaatte büyümüş ve kariyer yapmış bir şerefsiz. Polis Akademisi'nin müdürlüğünü yapmış bir alçak var. AK Parti'ye, Erdoğan'a biat ettiği için orada oturuyor zaten. Yani Anayasa Mahkemesi'nden de bir şey çıkmayacak yani. Bireysel başvuru yapın. Yani bir şey çıkmayacağından eminim. Ee, tabii bir süreç bu. Anayasa Mahkemesi'nden bir şey çıkmayınca bireysel başvuruda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideceksiniz. İç hukuk tükenmeden dışarıya başvuramıyorsunuz. Dışarıdakiler e, Birleşmiş Milletler'e de başvurabilirsiniz. Ferdi başvuru. E, ne yapacaklar? Türkiye'yi tazminata mahkum edecekler. Erdoğan ve Ö K K şerefsizlerin, RETÖ'cülerin umurunda mı? ETÖ'cülerin Türkiye'den tazminat almanız veya tazminata hak kazanmanız umurlarında değil. Türkiye batırmaya çalışıyorlar zaten. Türkiye'yi çökertmeye çalışıyorlar. Ee, ne kadar insanı mağdur ederlerse etsinler umurlarında değil. Görüyorsunuz e, domuzluğu. Ellerindeki liste sadece cemaatçilerden oluşmuyor. Anladınız herhalde. Türkiye'nin her kesimindeki insanları mağdur ediyorlar. İnsan bırakmadılar. Konuşacak e, ve karşı e, bir devrim yapacak ne askeriyede ne herhangi bir sivil toplum örgütünde bir güç bırakmadılar, bir ses bırakmadılar. E, Gladio operasyonu budur. Sadece siz Batı Gladiosu mu var sanıyorsunuz? Rus Gladiosu da var, OMON Gladiosu da var. Beraber çalışıyorlar şu anda. E, NATO'cu, Şangaycı Rus ekseni grubu falan hikaye bunların. Yalan yani. Framework olarak kurdular. E, güya bunlar savaşıyor, çatışıyor. Sizi kandırıyorlar. Toplumu kandırıyorlar. Yurt dışındaki insanları kandırmaya çalışıyorlar. E, aslında aynı ekibe çalışıyor. Master aynı.
Sadece şey, Saldıray Berke NATO'cudur kendisi. Çetin Doğan da öyle. Siz Rus eksenci olacaksınız. Siz Şangaycı olacaksınız. Size de siz öbürlerine diyor siz NATO'cuydunuz zaten NATO'cu gözükün. NATO'cu Rusçu kavgası askeriyede e, olan kim oluyor? Olan garip Anadolu halkına, masumlar oluyor. Yetişmiş insanlara, kadrolar oluyor. E, Türkiye'nin geleceğini karartıyorlar. E, güya yukarıda domuzlar, eşekler tepişiyor. Aşağıda karıncalar eziliyor. E, karıncalar haklarını savunamıyorlar. Domuzlar, eşekler yukarıda anlaşıyorlar. Hepsi dış güçlerin ajanı. Şerefsiz bunlar. Yani dansöz olduklarını anlamadınız mı? Perinçek nasıl bir dansöz? Adam hem İngiliz ajanı, hem Ruslarla çalışıyor. Hem Amerikancı, NATO'cu, hem Ruslarla Mao, Mao'cu, Çin'le anlaşmalı. Hem İran'a gidiyor, görüşüyor, hem Suriye'den çıkmıyor. Esad'la anlaşmaya çalışıyor. Güya. Adam her türlü oynuyor. Perinçekçiler böyle domuz. İktidara kim gelirse gelsin, böyle şerefsiz domuzlara ihtiyaç duyulduğunu bildikleri için rahatlar. Kimin darbe yaptı da bunlar için önemli değil zaten. Bu domuzlara, nifaklara, bu şerefsizlere her siyasi güç ve iktidar niyeyse ihtiyaç duyuyor. Bana kalsa bunları hapisten çıkartmam. Tecavüzcülerin pipisini keserim, kadınlar hapishanesi kurarım. O kadar çok var yani. Bir hapishaneyi dolduracak kadar var. Yani adalet yok. İnsan hakları yok. Demokrasi yok. Sivil toplum yok. Medya yok. Böyle bir e, mafya devleti. E, dün bir arkadaşım diyor, e, Batılılar sosyolojik araştırma yapmış. En zalim millet kimdir diye. Birinci yerde kim çıkmış biliyor musunuz? Ben Moğollar diye tahmin ediyordum ama Moğollar değilmiş, değilmiş. Birinci e, en zalim ırkçı, aşırı ırkçı, zalim millet Çerkezlermiş. Yani şu andaki derin devleti, Ö K K'yı yönetenler, MİT'i yönetenler, MİT baronları. İkinci Arnavutlarmış. Çok zalimlikte. E zaten Arnavut var Türkiye'de bir milyon ve bu özel harbin içinde. Üçüncü de Gürcülermiş. E, Gürcü Erdoğan ve Gürcü MİTçiler zaten bu zulümleri yapıyor. Hiçbiri Türk değil bunların. Türklük davaları yalan, Türkçülükleri yalan. Yani e, Osmanlı gazları yalan. Yalan olmayan neleri var? Hiçbir şeyleri yok. Hepsi yalan.
Böyle bir tiyatro oynuyorlar. Ee, baştan beri demiştim, Çerkes, Arnavut e, ve Gürcü mafyası e, Gladio'nun merkezidir. Sağ oynar, sol, sola, sola oynar, cemaate oynar, cemaatçi gözükür, e, İslami cemaatçi, tarikatçı gözükür. Her bezde kolları var. E, ve bu şerefsiz